Ay. Anne başladı. Hadi. Hadi. Bak. Anne hadi. Tamam kızım Allah'ım. Bak. Gel. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle buraya geldik. Neyse. Canım salak mısın? Hadi. Sıra geçince. Neyse tamam, hadi gidelim arkadaşlar. Tamam. Ya baba ya çok şey var ya. Hiç sevmiyorum şey. Oğlum sus. Sus diyorum sana, sus. Ne oluyor? Karışma sen Allah Allah. Karışma sen. Ay. Ben sana soda alabilirim. Teşekkür ederim. Gidiyorum. Ya boşayacağım ya. Ben niye tek geliyorum ki? Ablamla gelseydim daha çok güzel olurdu. İşte. Neyse buraya oturayım. Burası çok seviyorum. Hiç kimse gelmez. <laughs> Neyse. Abla hadi gidelim. Kardeşim sapık mısın? Ne alaka abla sapık? Ben bir tane cips alabilir miyim? Tabii ki de. Aldım. Teşekkür ederim. Ya kardeşim beni bekle. Abla. Ben bir tane hiçbir şey almayayım ben. Ben bir tane ne dedim? Ay, ben bir tane de ne dediniz hanımefendi? Kardeşim gel, rezil ol olmayalım, geçelim şuraya. Abla buraya geçelim, tamam. Kardeşim, kardeşim. İlerlesiniz çok sevinirim. İlerliyoruz ya, kör müsün? Ben bir tane su da alayım ben de. Neyle olsun? Mavili. Mavili diye bir şey. Tamam ya. Mavi renkli, Allah Allah. Şuraya. Şuraya geç. Şuraya. Şuraya. Neyse ben... Arkadaşınızın aynı almasını, yani aynı alsa da siz de aynı almak zorunda değilsiniz. Zorundayım, karışamazsın ya, karışamazsın. Allah Allah ya. Neyse. Kanka yanına geldim, ne yapayım? Ne diyeyim? Neyse. Han hanımefendi siz mi ilerliyorsunuz ya? Neyse. Ben bir şey almayacağım. Ya anne ben bir şey arayacağım. Beni niye götürüyorsun ya? Tamam kızım, anlamıyorum.
Ay. Ben bir tane soda alayım. Herkes niye soda alıyor Allah aşkına? Size ne ya, istediğimi alırım, karışamazsınız. Siz burada geçin. Biz siz bekliyoruz. Siz gözetliyoruz. Gözetliyoruz. Ay. Kardeşimle alalım. Cips alalım ama kardeşim pislik kadın, alma kardeşimi. Kardeşim bak. Denet alalım mı? Tamam kardeşim ama hiç denemedik ya. Cips beğenmezse kardeşim boş ver ya, ye iş. Ye iş bak. Çikolata var. Benim de en sevdiğim karameli mavi boy. Tamam kardeşim, hadi alalım o zaman. Abla ben bir tane bundan alacağım. Ben de bir tane bundan alacağım. Çocuklar buraya müzik yeri değil. Lütfen geçin. Bir şey yok. Bir şey diyeceğiz. Şey yapıyor hemencik. Neyse. Kardeşim gel. Tamam geliyorum. Ay. Gösterimiz başlıyor. Neyse başlamasın. Ay, ay, ben bir tane cips alayım. Neyse. Neyse. Ay. Neyse. Ben nereye geçeyim? Şuraya geçeyim. Ne bakıyorsun? Sana istediğim yere bakalım, karışamazsın. Gösterimiz başlıyor. Evet, bugün sizlerle birlikte kan, kafadan bir tane şey yaptık. Onun için hemen başlayalım. Uğraşamam yani, uğraş.
A few moments later. Two thousand years later.
Ay, gerçekten akşamları çok sıcak oluyor. Ankara. Ay, aa, merhaba. Tanışalım mı? Aa, merhaba, tanışalım. Benim ismim Nasıl? Nasıl? <laughs> Benim ismim Dıt Dıt. Ay gerçekten mi? Benim ismim de Dıt Dıt. Aa hadi. Üş, üşüme, üşüme sen de gel. Tamam arkadaşım. Arkadaşım. Hadi geç. Çekilsene. Sizi öldüreceğim. Sizi öldüreceğim. <gasps> Şimdi görürsün sen. Çık çık. Çık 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 çık. Çık çık çık.
Ne yapıyorlar bunlar? Seni şimdi öldüreceğim. Asıl ben seni öldüreceğim. Senin bin katını ben çık çık çık. Öldü. Zor. Çık git. Git ya. Çok güçlüymüşsün. Teşekkür ederim. Önemli değil arkadaşım. <laughs> İşte ben senden bin katım artık. Çekil git. <laughs> Çekil git artık buradan. Seni artık beni artık öldüremezsin, anladın mı? Ben senin bin katınım artık, anladın mı? Beni anladın mı? İşte seni öldüreceğim işte. İşte. <gasps> Hayır ne olur yapma ya. Hayır. Ben sana acımayacağım ve seni öldüreceğim. Hayır ne olur yapma. Neyse tamam. Bak. Hadi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle. Kardeşim gerçekten Kardeşim gerçekten çok güzel. Evet kardeşim ama birazcık ben... Hayırdır? Kardeşim çok güzel ama ben birazcık korktum. Evet kardeşim birazcık korkunçtu ama çok güzel. Evet kardeşim. Çocuklar. Niye konuşuyorsunuz siz çocuklar burada? Baba sizin koş, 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 koşamazsınız siz bizim. Şi, şin. Çocuklar ama babanıza böyle şeyler. Neyse arkadaşlar evet. Böyle video çekme. Neyse evde görüşmek üzere diyoruz. Hadi gidelim. Ne?
A few moments later.
Two thousand years later.
Sen ne şaşırıyorsun? Ne oldu anne? Bu benim kızım. Eskiden bir kız çalmış gitmiş almış. Sonra da böyle sen burada kalacaksın onun için. Biz onu bulamadık, bilmiyorduk ve onu tanıdığım için anladım ve evime, evime. Arkadaşlar işte evimize getirdik. Şimdi birazdan odasını yapacağız. Bekleyin. beş yüz, beş bin, yüz, beş bin, yüz, beş bin, yüz, bin beş yüz, bin beş yüz, yüz, yüz beş bin. Arkadaşlar evet odasını yaptık. Çok güzel oldu. Bu arada o, olmadı demeyin. Eşi, elbise giysili olmadı demeyin, aldık. Aldık. Ay aldık işte arkadaşlar. İşte çocuğumun odası da böyle. Arkadaşlar bu odada evimizi değiştirdik yani. Burası boştu zaten. Ne, ne yapacağımızı bilmiyorduk. İşte burası böyle. Mut, mutfak tabii. Tuvalet. Burası çocuk odası. Böyle. Burası da yatak odası. Burası, bu ne var söylemeyin. Kaplumbağa ne izleyin. Öbür videoda da alt katı görürsün zaten, uğraşamam gerçekten, uykum var ben zaten. Ne beni niye kucağına alıyorsun? Kızım boş ver. Allah'ım ya. Her şey beni kaçırıyor zaten. Burası niye pis? Boş ver kızım. Allah aşkına arkadaşlar ya. Bunun nasıl bir şey olduğunu görüyorsun işte. Neyse arkadaş. Telefondan demem gerek benim. Arkadaşlar evet. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Ben diyorum. Kapanışı ben diyorum. Arkadaşlar evet bir like atıp ım, kanalımıza like atıp kanalımıza abone, <laughs> kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve bir, ve bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok severiz. G G G S Y.